Rüzgar Spor kimmiş sanki? Osman İşer kimmiş sanki? Şampiyon olmaya geldik buraya. Galip olmaya geldik buraya. Galip olmaya geldik buraya. Kahvemizin tadıyla, kahvemizin tadıyla. Tadımız güzeldir be bizim. Aldım içtim ve kahvemi. Kahve bize enerji verdi. Kahve içip maçı kazandık. Kahve içen kazanır. Kahve içen ikalesi olanı bile yener. Kahve spor. Kahve spor geldi işte. Gol. Allah'ım gol. Gol. Kahve spor şampiyonluğa geldi, durdurulamayacak bir takım olmaya geldi. Niye katıldık biz bu lige? Çünkü şansımızı denemek istedik. <coughs> Şampiyonluğa geliyoruz. <coughs> Aslanlar olmaya geliyoruz. Kahvemizi içerek kazanıyoruz. Durdurulamayacağız. Hiç kimse karşımızda duracağız. Rüzgar Spor kimmiş sanki, onu cik cik diye öttürürüm. <clears throat> Cik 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 Rüzgar Spor derbi falan olmuş sanki, derbide onu yeneceğim. Derbiye hazır ol. Derbide seni ezer geçerim ulan. Derbide seni ezer geçerim. Yürü git oğlum pompalamasyon. Seni pompalaya pompalaya döverim oğlum. Pompalamasyon bu benim misyon.
Oo! <clears throat> Pompa. Verin bana pompamı, şuna bir pompa basayım. Beni yenebileceklerini sanan biri var mı? Belki var. Bir. Bunu aklınızdan bile geçirmeyin. İki. Denemeyin. Üç ve son. Asla ve asla <coughs> bu takımla karşılaşmak istemeyin.